Hocam bizim evde bazen şöyle durumlar oluyor. İki çocuk ikisi de, eee, aynı oyuncağı kullanmak istiyorlar. Biri ağlıyor, diğeri ise ilk ben aldım diye kendini savunuyor. Böyle bir durumda nasıl yaklaşmam gerekiyor?
Böyle durumlarda taraf tutmadan her iki çocuğun da duygusunu tanımak çok önemli. Mesela şöyle diyebiliriz: Sen bu oyuncağı bırakmak istemiyorsun, seni anlıyorum. Sen de sıranın gelmesini bekliyorsun, beklemek zor geliyor olabilir. Bu cümlelerle çocuklar hem görülmüş olur hem de birlikte çözüm üretmeye açık hale gelirler. Ardından şunu ekleyebiliriz: Hadi ne yapabiliriz? Birlikte düşünelim. Bu yaklaşım çocuklara paylaşmayı öğretmez, paylaşmanın anlamını hissettirir.
Yani ben ona, eee, "Ver oyuncağı, o da oynasın." dediğimde paylaşmayı öğrenmiyor mu?
Tam tersine paylaşmak o an çocuğun kayıp yaşadığı bir deneyime dönüşüyor. Özellikle küçük yaşta çocuklar sahiplenme içgüdüsüyle hareket eder. Paylaşmak zamanla öğrenilir ama zor değil. Çocuğa seçme hakkı tanıdığımızda paylaşma isteği içten gelir. Zorla verdiğinde değil, gönülden verdiğinde gerçek paylaşım yaşanır.